İşte o gün bu dünyanın hile kodlarından birini öğrendiğim gündü. Hangisi olduğunu biliyorsunuz. İnsanı vezir ettiği kadar rezil de edebilen o kelime. Zaman zaman insana dünyanın merkezi olabileceğini düşündürür ama aslında insanı bir hayal dünyasında yaşatmaktan başka hiçbir işe yaramaz. İşte o kelime beğeniler. İnsta hayatlara hoş geldiniz. Bu cümleler geçtiğimiz ayın sonunda Netflix'te yayınlanan ve harika bir internet kültürü, internet alışkanlığı eleştirisi olan Celebrity isimli Kore dizisinden örnekler. Dizimiz Instagram ünlülerini konu alıyor. Düşünün, yüz binlerce takipçiniz var ve dört gözle her anınızı izliyorlar. Nerede yemek yiyorsunuz? Hangi çantayı kullanıyorsunuz? Hangi markadan giyiniyorsunuz? Akşam yemeklerini nerede yiyorsunuz? Nasıl geziyorsunuz? Nerelerde geziyorsunuz? İşte bunların hepsinin an be an takip edildiği bir hayat. İnsta Hayatlar. Celebrity dizisini izlemenizi tavsiye ederim. Ve bu hayatların dünyasında statüler takipçi sayılarıyla ölçülüyor. Ve bu takipçi sayısı yani statü savaşlarında arka planda neler yaşanıyor? Evet, Instagram'ı temelde iki türlü kullanabiliriz. Ya Instagram bizim için bir araç olur, onu kullanırız. Ya da Instagram bizim için amaç olur, Instagram bizi kullanır. Dikkatli olalım.